Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde babasıyla beraber Zeynep adında çok güzel bir kardeşimiz geldi. Kendisinin de bir genç odasına ihtiyacı varmış. Ama ihtiyaç varken, hani ihtiyaç var derken sadece bir genç odası değil, e, yatağın altında depolama alanlarının olduğu, bol bol çekmecenin olduğu, böyle gardırobunun büyük olması gerektiği, çalışma masasının, kitaplığın, e, hatta oturma bencinin e, tamamen komplike bir şekilde küçük bir odaya yerleştirmesi lazımdı. Bize bununla ilgili ufak fikirler verdi. Biz de o fikirlerden yola çıkarak e, projemizi oluşturacağız. Ama proje için önce ne lazım? Ölçü lazım. Birazdan Selin'le beraber e, ölçüye gideceğiz. İlk önce bir ölçümüzü alırım. Sonra da bir hafta sonra da Ezgi'yi buradan uğurlayalım. Şimdi ölçüye gidelim isterseniz. Bakalım ölçüde bizi ne bekliyor, nasıl bir odaymış onları görelim. Hadi gidiyoruz ölçüye.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in.
Selin'cim, e, az önce odamızı ben gösterdim zaten. Ne düşünüyorsun, burada ne yapalım?
Evet, odamız aslında epey küçük ve çok fazla eşyası var Zeynep Hanım'ın. O yüzden en başta ihtiyacımız olan şey çok fazla depolama alanı. Bir de Zeynep Hanım'ın birkaç ricası oldu.
Hı hı.
Bu dolabı biraz daha büyüteceğiz ve dolapta aslında Zeynep Hanım kıyafetlerini katlayarak organize ediyor. O yüzden asma yerinden çok hem yatağın altına yine etajer gibi görev görecek bir çekmece sistemi.
Zaten bahsetmişti, bu çekmecelerin yeterli ol- olmayacağından bahsetmişti.
Evet.
Bunun iki katı kadar çekmecemiz olacak ama böyle modül modül yaparsak muhtemelen odamıza sığmama ihtimali çok yüksek.
Evet.
Onun için muhtemelen bunu e, şey yaparız. Yani bu çekmeceleri yatağın altına monte ederiz.
Evet.
Orada kullanırız değil mi? Bence de öyle, gayet iyi olur.
Evet, yatağın altına etajer gibi bunu yatağı da biraz yükseltmiş olur.
Zaten yüksek yatak istiyordu bildiğim kadarıyla.
Evet, zaten yüksek yatak istiyordu.
Aynen.
Evcil hayvanı var bir köpeği. O yatağın üstüne çok çıkıyormuş. O yüzden buna da engel olacak.
Ha, evet, burada zaten belli. Miniğimizin tüyleri.
Sonra bizden bir çalışma alanı istiyor. Aynı zamanda dikiş de yaptığı için biraz daha büyük bir çalışma masası olacak. Ve kitaplarını da koyabileceği bir tane e, raf sistemi yapacağız buraya. Büyük ihtimalle şu duvara olur. Buranın ölçüsü yüz kırk santim zaten. Buraya çok iyi olacak.
Şuraya değil mi? Tam olarak.
Evet.
Evet evet. Bence de gayet iyi olur. Kitapla orada kullanırsak.
Evet.
Hem e, o zaman buradaki e, yakalamış olduğumuz ışığı çalışma masasında da değerlendirmiş oluyoruz böylece.
Evet.
Gayet güzel bir aksiyon oluyor. Ama burada tabii şöyle bir şey oluyor. Buradan başlıyor. Bu kısmı tamamen böyle bir dolanıyoruz. Şu kısımda bir boşluk gibi oluşuyor ama burada da şey olacak tahminimce. Oturma grubu falan gibi şey mi?
Evet.
Üç ufak tefek e, şeyler gibi kullanırız. Okey, bence şimdilik gayet güzel.
Şimdilik proje buraya kadar bir dolap gibi düşünüyoruz.
E, tamam.
Buradan dik halde yatak gelecek. Altına etajerler ve depolama alanı olacak.
Hı hı.
Buradan da bu şekilde L şeklinde bir masamız gelecek.
Hı hı.
Şu duvarda da kitaplığımız olacak.
Tamam. O zaman şimdi şöyle, şimdi buradaki bavullara biraz e, yer bulmamız zor olabilir.
Evet.
Şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bu e, çekmece gruplarını yatağın altına koyduğumuzda alt kısmına e, bavulları koyabilecek bir giriş yapalım bence. Yatağın altına bavulları depolayalım diyorum.
Evet, arkada zaten belli santimlik boş alanımız kalacak.
Bence gayet iyi olur.
Onu da değerlendirmiş oluruz.
Kalıyor değil mi? Aynen. Odamız işte küçük bir oda. E, ama gayet kullanışlı olacağına inanıyoruz. Böyle e, bir odamız var. Selin'le şimdi biz tekrar ofise döneceğiz. Ben ölçüyü aldıktan sonra. Ofise döndükten sonra da projesini çizeceğiz. E, şimdi gidelim projesini çizelim. Sonra da uygulamak için atölye imalatı verelim. Evet, Selin'le Zeynep bir araya gelmişlerdi. Dün mü geldiniz Selin'cim?
Evet.
Dün bir araya gelmişlerdi. Ben yoktum. Ben atölyedeydim. E, projelere bakmışlar. E, bütün çalışmalarda, detaylarda antikat kalmışlar. Son halinde bir de ben de bakayım dedim. Hem de size gösterelim istedim. Bakalım Selin'le Zeynep neye karar vermiş? Benim eksik gördüğüm bir noktalar var mı? Onlara bir bakalım. Ondan sonra da devam ederiz. Ne yaptınız Selin'cim dün? Anlat bana bakayım. Ha.
Evet, en son sizden sonra kapağa iki tane ayna ekledik. Aynı olacak.
Evet.
Yatak başlığını kirişe kadar uzattık. Bütünlük sağlaması için.
Evet.
Oraya iki tane raf ekledik.
Tamam.
Ee,
Dolabı da mı kirişe kadar yaptınız?
evet, dolabı da kirişe kadar yaptık.
Ya peki e, şey olsa, şuradan şunu alayım bir sana göstereyim. Şu mesela kirişe kadar şu dolapların kapakları kısa kalır bence biraz.
Hı hı.
Çünkü şurada yapmamız gereken boşluk normal.
Evet. Hı hı.
Yani elbise için, çekmece için falan normal bir şey bırakacağız ama sanki şuradaki kapaklar kısa olacak. Onu söyledin mi sen?
Onu da söyledim. Zeynep Hanım şu anki dolabımdan da daha kısa zaten ama sorun olmaz benim için dedi.
Peki. Peki.
Çok yüksek olmasın.
Tavana kadar aslında olsaydı sanki orada biraz daha kurtarır gibi geliyor. Neyse öyle istiyorlarsa öyle olsun. Tamam, okeyim ben buna.
Ee, orada öyle bir değişiklik oldu. Yatak birazcık daha yükseldi. Bir yirmi santim kadar yükseldi.
Çekmece mi ilave ettiniz?
Çekmece ek- ekledik.
Süper.
Evet. Bir sıra daha çekmece ekledik.
Tamam. Zaten yatağa işte evcil hayvanımız var orada. Yukarı çıkmasın diye yüksek yapıyoruz.
Evet.
Bir tane de tabure ediniriz. Onda sıkıntı yok.
Evet.
Süper.
Hmm, Başka değişiklik. Şu e, yatağın altını değerlendirmiştik.
Evet evet onu söylemiştik.
Onu gösterdik. Onu çok beğendi.
Aşağı bavul bölümü yapacağız şöyle. Yatağın altında yüksek kalan yerde şifonyerin arta kalan kısmına böyle bavullarınızı ko- bavullarını koyabileceği güzel bir alan oluşturduk. Güzel, tamam, onu da konuşmuştuk zaten. Orada herhangi bir değişiklik yok.
Evet, ona da tamamdı.
Şu panolardan iki tane siyahtı.
Onların hepsini gövdesini sarı, e, diğerlerini belki meşe olabilir diye konuştuk. Ağaç renginde.
Ha, çiziyor, yapıyor, vallahi yapıyor.
O şekilde oldu o da.
He, tamam.
E, kitapta bir değişme yok. Pardon, kitapta değişme var.
Harika.
Normalde bu hepsi buraya kadar geliyordu. Onu kısalttık biraz daha.
Hmm. Şurada denizlik var. Onun detayını ben çıkaracağım. Bura tıkır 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 oturması lazım. Orası oturmazsa biz otururuz şapa.
Onun için burasının çok güzel oturması lazım. Herhangi bir detayı kaçırmamamız lazım. Şuranın da birebir tam gitmesi lazım falan.
Hı hı.
Onları ben düzeltirim.
Burada şöyle bir detay istedi. Kumaşlarını vesaire koyabileceği bir açık raf gibi bir şey istedi burada.
Tamam, süper.
Orayı da değerlendirmiş olduk. Son olarak da bu oturan alt kısmına, bench'in alt kısmına bir dikme indirdik.
Evet, oturunca biraz e, şey yapabilir. Sarkıtabilir.
Sarkmasın diye, evet.
Tamam, bence gayet güzel olmuş. Sıra artık bende. Ben e, bu detaylarla beraber e, atölyeye vereceğim üretimi yavaş yavaş hazırlamaya başlayayım. Üretim hazırladıktan sonra size şöyle küçük bir slide hazırlarım. Üretim aşamasını da görürsünüz. Bu arada atölyemizde çekim yapmıyoruz. Çünkü e, iş kazası oluşabilme ihtimalini düşünerek atölyemizde herhangi bir şekilde üretim esnasında çekim yapmayı düşünmüyoruz. Yapmayacağız da. Çok isteyen olursa story falan paylaşırız. O şekilde ilerleriz. Ben şimdi yavaş yavaş e, ürünleri üretime hazır hale getireyim. Sizinle küçük bir şekilde paylaşayım. Ondan sonra devam edelim.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
Evet, projemiz dün tamamen bitti. Montajı yapıldı. Ufak tefek eksikleri var. Ben gideceğim. Malzemeleri toparladım. O eksikleri halledeceğim. Ben eksikleri hallettikten sonra da Selin'in çizmiş olduğu projeyi Selin tanıtacak. Ben de size malzemelerden bahsederim. Hem malzeme bilginiz de tazelenmiş olur bu arada. Hem de kullandığımız aksesuar ve çekmece mekanizmalarından bahsederim biraz da. Şimdi biz gidelim. Ben eksik malzemelerimi topladım. Selin'i de yanıma alıyorum. Malzemelerimi de alıyorum. Kameramızı, mikrofonumuzu, her şeyimizi alıyoruz. Zeynep'lerin evine geçiyoruz. Zeynep'lerin evine geçtikten sonra da sizi odamızın slaytıyla baş başa bırakıyoruz.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
Evet, geldik. Şimdi yukarı çıkacağız. Arabada eksik kalan malzemelerimiz vardı. Onları alalım. Ondan sonra bunları Selin mi yapar, ben mi yaparım? Selin, sen yapar mısın bunları? Tamam, Selin yapacakmış. Eksikleri Selin halletsin. Ben de onu videoda falan çekerim. İlk önce döşemelerimizi falan alalım. Yukarıya çıkalım.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you.
Ee, o eksikleri falan hallettim. Biraz da nefes nefese kaldım. Şu maskemi çıkarabilirim. Çünkü ev sahiplerimiz e, çıktılar. Biz de güvendeyiz. Onlar da güvende. Şimdi Selin neler yapmış? Bir anlatsın bakalım. Biz de izleyelim.
Evet, şimdi Zeynep Hanımlara geldik. Şimdi odamızı sizinle beraber bir gezelim bakalım nasıl olmuş. Evet, üst kısımda daha kısa kıyafetlerini ko- koyabileceği bir askı bölümümüz var. Altta da e, katlayarak koyabileceği raf bölümümüz var.
Raflar seyyar mı peki burada?
Evet, raflar seyyar. Mesela evet, bunu çıkarıp isterse daha uzun bir askı bölümü ayarlayabilir.
Ayarlanabilir. Evet. Ayarlanabiliyor. Aynen. Aynen. Çünkü ben e, siparişte öyle yazmıştım. Raflar seyyar olsun diye.
Evet.
Sonra sıkıntı olmasın.
Kulplarımız kendinden girintili olan kulplardan oldu.
Evet.
Burada da daha uzun kıyafetlerini, elbiselerini asabildiği bir yer var.
Evet, daha e, uzun elbiseler daha az olduğu için bu şekilde düşündük biz aslında.
Evet. Genelde Zeynep Hanım kıyafetlerini katlayarak düzenlediği için biz ona daha az askı bölümü, daha fazla raf bölümü yaptık.
Yani evet.
Altta da yine çekmecelerimiz var.
Evet, böyle çorap çamaşır çekmecesi.
Bu şekilde. Evet.
İstersen alttakileri açmayalım. Muhtemelen çamaşır olma ihtimali var.
Evet.
Burada da katlamalı kıyafetlerini koyacağı bölümler. Yukarıda ne var, neler var? Yukarıda da bizim aynen burada da normal depolama alanlarımız var.
Boyum yeterse.
Ee, istediği gibi kullanabileceği bölümler yaptık. Ben zaten size az sonra e, bunlarda kullanmış olduğum malzemeyi de anlatacağım. Evet, Selin hazır bunları anlatırken ben bir araya girdim. Size hemen malzemelerinden bahsetmek istiyorum kısaca. Burada e, tüm ahşap görmüş olduğunuz ürünlerin tamamında doğal ahşap kaplamalı ürünler kullandık. Yani M D F'nin üzerine benim burada görebil şurada şuraya koyacağım o videoyu. Orada görebileceğiniz videoda da anlattığım malzeme olan M D F'nin üzerine doğal ahşap kaplama kullandık. Dolapların gövdelerinde ise lamine levha kullandık. Bunların da içi M D F, dış yüzeyinde lamine kaplı malzemeler kullandık. Bu malzemelerinizi çocuk odalarında, genç odalarınızda, gardıroplarınızda çok çok rahatlıkla uzun yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Bunları renklendirirken biz üzerlerine çocuk ve yetişkin sağlığına tamamen zararsız doğal ahşap yağları kullandık. Bunlarla da ahşaplarımızı renklendirmiş olduk. Tamamında da kullanmış olduğumuz çekmecelerde kendiliğinden kapanan çok dayanıklı ve slow motion raylar kullandık. Bunları da belirtmeden geçmeyelim ve Selin'in anlatımıyla devam edelim. Evet Selin'cim, devam edelim.
Evet, yatak kısmımıza geliyoruz. Yatağın üzerinde bir raf bölümü var ve yatak başlığı olarak geliyor.
Evet.
Yatağın alt kısmında yine çekmece kısımlarımız var. Olduk, oldukça fazla.
Şifonyer olarak kullandığımız bölümler. Aynen. Peki yatağı niye bu kadar yüksek yaptık?
Yatağı yüksek yaptık çünkü evcil hayvanımız var, bir köpeğimiz. O yatağın üstünde çok atladığı için atlamasın diye biraz yüksek yapıyoruz. Bir de altını olabildiğince daha fazla kullanabilmek için daha yüksek yapıyoruz.
Evet. Evet, burada da onun için bir tabure var. Onu kullanacaklar.
Yine burada masa bölümümüz var. Masa bölümümüzde de yine burada bir çekmece kısmımız var.
Çalışma çekmeceleri, kesin olarak kullandığımız bölümler.
Evet. Burada da upuzun bir masamız var. Yine burada da delikli palanar kullandık. Onları istediği gibi organize edebiliyor. Bunları çıkarabiliyor.
Çıkmalı ve istediği şekilde yerlerini değiştirebiliyoruz burada.
Evet.
Değil mi? Burada güzel oldu. Acaba şey diyorum yani sarı kullandık ya burada e, siyah da kullansa mıydık dedik ama onu Zeynep mi istemedi?
Evet. Zeynep Hanım sarı istemişti.
Peki. Burada da e, uzunca bir çalışma masamız var. E, burada en e, önemli unsur tam buradan başlamışız sıfırdan. Az önce deldiğim yer burası aynı zamanda. Tam yerinde bitmiş her şey. Bu da gayet güzel bir ölçü aldığımızın ve üretim yaptığımızın bir göstergesi olarak
Burada da oturup <laughs> oturduğumuz yer var, evet.
oturduğumuz yer var. Evet, altında da dosyalık bölümümüz var yine. Kitaplığımızda anlatır mısın Selin'cim?
Evet, kitaplığımız oldukça büyük aslında. Çok fazla kitap alıyor. Yine altında da çekmece kısımlarımız var. Buraya istediği gibi her şeyini tıkabilir.
Çok güzel.
Altta da yine açık raf kullandık masaları.
Orası tıkmalık çekmece mi?
Burası evet tıkmalık çekmece.
Tamam, orası tıkmalık çekmeceymiş. Altında da yine e, en kör alana değerlendik. Burada asıl sürpriz şurada. Selin'cim e, burada sana vereceğim ben kamerayı.
Evet.
Ben göstereyim orayı. Burada gördüğünüz gibi az önce burada birçok e, bavul falan var. Bir sürü eşya var. Ve bu eşyaları koymak için biz şurada bir gizli bölme yaptık. Şöyle. Buranın altı boş. Burası komple hurçları falan koyabileceği güzel bir depolama alanı oldu. Burada ne yaptık? Hem evde bulunan minik can dostumuzu e, yatağa çıkmasını yatağa yükselttik. Yükseltirken de altını çok güzel bir şekilde kullandık. Ön kısmında çekmecelerle kullandık. Harika bir aksiyon yakaladık. Vallahi e, güzel oldu. Yorulduk da. Atölyede de yardım etmiştim. Burada da yardım ediyorum. Selin'e de yardım ediyorum. Kazım Usta'ya da yardım ediyorum. Hepsine koşturmaya çalışıyorum. E, Zeynepler, Seyfullah abiler de çok mutlular gerçekten. Onları da almak istedim ama onlar kendileri e, çıkmak istemediler. E, Selin zaten yeterince her şeyi anlattı. Evet, ben size şimdi artık e, buranın öncesini ve sonrasını gösteren e, videomuzda baş başa bırakıyorum. Ondan sonra birkaç açıklamam var. Beni bekleyin.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see Now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life.
Evet, bütün projemizi size baştan sona anlattım. Gayet de güzel bir proje oldu. Zeynep de çok mutlu, biz de mutluyuz. Ufak tefek eksiklerimiz vardı. Onları ben hallettim ve sonuca ulaştık. Siz de bu şekilde ürünler yaptırırken harika projeler oluşturabileceğiniz güzel bir yer bulmanızı öneririm. Ya da direkt bize aşağıda bıraktığım web sitemizden ulaşabilir, iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilir, bizi arayabilirsiniz. Biz size her konuda destek veririz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizi aşağıdaki sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir. Bize yöneltmek istediğiniz tüm soruları yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before.